Milyonlarca çalışanın hayalinde erken emeklilik var. Aslında bu konuyla ilgili pek bilinmeyen ama önemli bir detay var. O da borçlanma. Dünkü yazınızda aslında bu detaya biraz değiniyorsunuz. Soru olarak ben de sorayım. Borçlanma ile erken emeklilik arasında nasıl bir ilişki var?
Ezgi Hanım, şimdi sigortalıların borçlanma hakları kendi durumlarıyla paralel. Yani erkeklerin askerlik borçlanması yapması mümkün. Kadınların doğum borçlanması yapması mümkün. Bunun dışında yurt dışında geçen süreler borçlanabiliyor. Ücretsiz izinde geçen sürelerin borçlanılması mümkün. Ve yine tıpta uzmanlık süreleri, avukatlık stajı gibi süreler borçlanabiliyor. Fakat bu borçlanmaların bazı noktalardan faydaları çok önemli emeklilik açısından. Birincisi, bütün borçlanmalarda kişiler borçlandıkları gün sayısı kadar prim ödeme gün sayısına ekliyorlar. Yani altı ay askerlik yapan bir kişi yüz seksen günü sanki çalışmış gibi prim ödeme gün sayısına ekliyor ve bu sayede emekli olmak için gerekli prim ödeme gün sayısını doldurabiliyor. Aynı şekilde doğum borçlanmasında da doğum yapan sigortalı kadın üç doğuma kadar borçlanarak prim ödeme gün sayısını artırabiliyor. Fakat bunun dışında bazı borçlanmalarda sigorta girişinin geri götürülmesi mümkün. Bu da erkekler için eğer sigortalılık öncesi yapılmışsa askerlik, sigortalılık tarihinden geriye sayıyoruz. altı aylık borçlanmada yüz seksen gün sayıyoruz. altı ayın tamamının borçlanmasına gerek yok. Kişi eğer sigorta girişiyle emeklilik hesabı değişecekse altmış gün, doksan gün gibi süreleri de borçlanabilir ve bu nedenle sigorta girişini geriye gönderebilir. Ama doğum borçlanmasında böyle bir şey yok. Sigortalılık öncesi doğum borçlanılamıyor. Fakat burada tek bir istisna var. Staj başlangıcı olan kişiler stajla birlikte sigorta girişleri kısa vadeli anlamda, kısa vadeli sigorta kollarına tabi olmak anlamında başladığı için stajla ilk kez sigortalı oldukları tarih arasında yapan doğumları borçlanıp sigorta girişini geri çekebiliyor. Sigorta girişini geri çekmenin de söylediğimiz gibi avantajı şu: İlk kez sigortalı olan tarih geri gelince o tarihe göre emeklilik koşulları yeniden belirleniyor ve bu nedenle de kişinin bazen bir yıl, bazen iki yıl borçlanma nedeniyle daha erken emekli olması söz konusu olabiliyor. O yüzden özellikle yıl sonu gelmeden bunun yapılmasını söylememizdeki sebep de şu. Şimdi iki bin yirmi yılı içerisinde yüz seksen gün borçlanma yapan bir kişi beş bin altı yüz elli sekiz lira ödüyor. Asgari ücrete endeksli bu tutar, en düşük tutar. iki bin yirmi birde asgari ücretin yüzde on beş arttığını varsayacak olursak bu tutar altı bin beş yüz liraya çıkıyor. Yani neredeyse bin T L'ye varan bir fark var. O yüzden kişilerin bu süreç içerisinde yıl sonu gelmeden kendi durumlarını bir incelemeleri, E-Devlet üzerinden hizmet dökümünü indirip incelemeleri, eğer yetmiyorsa kendi bilgileri bu konuda destek almaları ve sonrasında borçlanma kendilerine avantaj sağlayacaksa yıl bitmeden yapmaları yerinde olacaktır.
Evet, şimdi yıl bitiyor, başka bir konuya giriyorum Okan Bey ama yıl bitiyor. Her yıl olduğu gibi hani yıl bitiminde e, asgari ücretteki zamı konuşuyoruz ya da emekli e, maaşlarına gelecek zamı konuşuyoruz. Peki bu yıl asgari ücrete ne kadar zam gelir sizce? Tahmininiz nedir? Son durum nedir?
Şimdi asgari ücret çalışma hayatının en önemli konularından bir tanesi. Sosyal tarafların mutabakatıyla belirleniyor ve bu görüşmelerde başladı. Bu yıl pandemi koşulları nedeniyle e, online yapılıyor görüşmeler. İlk görüşme gerçekleştirildi. Bu görüşmelerde her iki tarafında, işçi tarafında, işveren tarafında bazı öneriler sunması gerekiyor. Bazı e, limitler ortaya koyması gerekiyor. Henüz bu konuda zikredilen bir rakam yok. Olmaması da son derece normal. Çünkü öncelikle işveren tarafının başka talepleri var. Asgari ücret desteğinin devam edip etmemesi veya işte e, asgari geçim indirimi konusunda bazı yenilikler gibi talepleri var. Bunlar konuşuldu. İşçi tarafı da haklı olarak işverenin ve devletin önerisini duymak istiyor bu konuda. Çünkü e, bu yıl özellikle salgın nedeniyle asgari ücretten çalışanların rakamı pek çok başka değişkeni belirleyecek. Yani hemen değil belki üç ay sonrasında kısa çalışma ödeneklerinin seviyesi artacak. Nakdi ücret desteğinin seviyesi artacak. Asgari ücretin belirlenmesiyle değil, üç ay sonrasıyla birlikte. O yüzden asgari ücret bu yıl yalnızca asgari ücret değildir, pek çok kişiyi yakından ilgilendiren bir konu. Çalışma hayatında pek çok parametre asgari ücrete endeksli. Bu yüzden bu yılki görüşmelerin e, biraz daha e, retametli geçeceği fakat sonucunda sosyal tarafların mutabakatıyla uzlaşılacağı kanaatindeyim. Burada da sanki yüzde on beş ve üzerinde bir artış gerçekleşecek gibi e, duruyor. Çünkü e, çalışma hayatında asgari ücrette geçinenler Türkiye iş gücü piyasasında çok fazla sayıda. Yani bizim e, ailede tek e, ekmek getiren kişi olan e, hanelerin sayımız sayısı çok yüksek diğer ülkelere göre. O yüzden asgari ücretin sanki bir geçimlik ücret gibi, bir ailenin geçimlik ücreti gibi ele alınması ve bu süreçte yaşanan e, ekonomik dalgalanmalar göz önünde bulundurularak bu yıl bir yüzde on beşlik artış olması gerekiyor gibi duruyor. İzleyeceğiz beraber. Özellikle işçi konfederasyonlarının ortak bir bildirisi var, ortak bir tavrı var. Geçtiğimiz yılda böyleydi. E, bu tavır sonrasında e, işverenin taleplerinin de ele alınmasıyla birlikte hükümetin önerisi ortaya çıkacaktır. Bu önerinin kabul edilebilir olması halinde süreç mutabakatla sağlanacaktır.